Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Venom modu tanıtacağım. İlk önce başlayalım. Şimdi bu kapsülle ne yapıyoruz? Ya şunu şunu. Heh. Bunu ışınlayıp ya bir dakika arkadaşlar, kameradan dolayı yakalayamadım. Ayarlara da 2 saatte girme ve telefon. Heh. Heh. Buraya gel. Şimdi böyle alınca şunları bir koyalım. Böyle oluyor. Sonra bunu böyle yaptığınız gibi aha da dönüşüyorsunuz. Ama dur. Dur şimdi. <laughs> Ben tekrar bir kameramı öyle yapayım. Şimdi heh. Ata bineceğim. At. At. At beni alır mısın?
Üstüne direkt bilerek öyle bir parça bir kaşık koydum. Öyle tabakta. Sosun kıvamında tadında bir sıkıntı var mıydı?
Neyse arkadaşlar, ben arkadan göstereceğim. Bak, üzerine binip biraz duruyorsunuz. Heh, şu an alıştı. Ve bakın ne kadar hızlı gidiyor. Venom'da şey oluyordu. Venom kendini ata aktarıyordu. Tam bu renkte bir at. Yani Venom son dansta. Yani öyle oluyordu. Öyle bu at geliyordu işte. Zıplamasını da bir full'e getirebilirsem. Çok fazla zıplıyor. Neyse. Sen bir git buradan. Ben başka bir yere gideyim.
Çok teşekkür ediyorum. Onun tabağını burada yapmak benim için çok büyük bir onurdu. Arkadaşlar
Şimdi bloklar bu. Meteor bloğu ve Knul bloğu. Yani böyle. Şimdi bunlarla işimiz bitti. Gelelim Venom'a. Şimdi şu elimdekiyle Şey yapabiliyorsunuz. Şöyle basılı tutarak dönüşebiliyorsunuz. Şimdi bunun özellikleri. İlk başta bundan başlayayım. Buna bir vuruyorsunuz, tavuğa ölüyor. Bununla içine çekiyor, yiyor ve öbürlerini dışarı atıyor. Buna da şöyle gidiyor. Diye gidiyor. Neyse. Şöyle bakıp sonra combat'a basarsanız işte böyle yiyormuş gibi bir animasyon oluyor. Ve yere bakıp eğilirseniz böyle oluyor. Böyle gidip şöyle yiyebiliyorsunuz. Ha bak yedim. Lan bu domuz. Haram. Neyse şimdi. Az önce kendimizin içine çektiğimiz o kalp şeyine basarsak böyle bir yer çıkıyor. Şimdi bununla şöyle yapabiliyoruz. Ama bu bedrock'ı kırabiliyor. İnanmayanlar mı var? Bak, hayatta kalmaya geçip göstereyim. Bak. Bakın şimdi arkadaşlar.
İlk etapta 19 puanla birinci sıradaydı.
Bakın kırıyor.
İkinci etapta 22,5 puan.
Tabi boşluğa düşünce çok rahat ölüyoruz.
41,5 puanla Eda'nın ve ikinci olan Eren'in arkasında tamamlıyorsun.
Yani şeyin farkındaydım zaten. Bugün olmadı maalesef. Eda'yı çok tebrik ediyorum gerçekten. Güzel
Tekrardan bir alayım.
Yemek yapmak.
Tekrar bir dönüşüm. Şimdi böyle basıp yani onu gösterdim. Böyle pençe açıyor. Bununla vuruyorsun. Yine aynı combat gibi. Neyse. Sonra böyle yapınca şey oluyor. Böyle öyle vuruyor işte kolunu uzatarak. Transformation disable dediğimizde bakın ne oluyor. Sırtımızdan çıkıyor. Konuşabiliyorsunuz. Yani selamun aleyküm. Neyse. Böyleyken şöyle yapıp bir dakika. Şöyle yapıp transformasyon aktif derseniz böyle oluyor. Şimdi skin'e geldik. En baştan başlayayım. Venom'un ilk hali. Venom Ultimate. Yani bu. Neyse. Şimdi bu. Yani mordu o zamanlar. Yani bir dur.
Bu skin böyleydi. Bu da şeydeki herhalde. Marvel Spider-Man 2 PlayStation 5'teki. Evet o sanırım. Evet o. Yani böyle. Arkadaki saçı niyeyse Sonic gibi gözüküyor. Neyse. Bu mavi Venom. Bunu görünce çok şaşıranlar var ama evet. Modun yapımcısı bunu da eklemiş ama keşke bir kırmızı Venom yani Carnage'i bir de Riot'u ekleseydiniz daha iyiydi. Yani bu filmdeki Venom arkadaşlar. Bu da klasik. Yani klasik dediğimiz animasyonlarda falan gördüğümüz Venom. Havaya bakıp şöyle zıpladığımızda hayvan gibi zıplıyor ve böyle. Eşek yiyeceğim, eşek. Eğer siz de video çekiyorsanız Minecraft videosu çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben bunları hemen nereden indirdiğimi de göstereyim.
Çukumu da yiyeyim.
Ya. Şimdi Minecraft yazıyorsunuz. Sonra mod yazıyorsunuz. Minecraft mod. Bir tane daha video yayınlamıştım. Iron Man. Onu yayınlayacağım daha. Çektim. Şimdi bu Mods Addons for Minecraft P uygulamasını yükleyip aç tuşuna basıyorsunuz. Ve ondan sonra giriyor. İlk önce Iron Man modunun yüklenmesini göstereceğim. O videoda göstermemiştim de.
Ceketi aldı. Ertesi gün Onur çok iyi bir performans gösterdi. Bir gün önce kırılan rekor kırdı.
Hadi girer misin? Heh.
Açmamam gereken ağzımı açtığında bu
Şimdi arkadaşlar Iron Man modu için Iron Man yazıyorsunuz.
Evet, ikinci oyunda zor bir yemek kaldı.
Gösterdiğim Iron Man modu şu en baştaki.
Fakat yine de ilk oyundaki skorlara bakınca da 20 puan barajını geçebilen bile olmadı ilk oyunda.
Bu.
Dün Zor bir gündü, ağır bir gündü ve bu Üçüncü sıradan
Onu yüklüyorsunuz. Sonra Minecraft'ı seçiyorsunuz ilk defa yüklediyseniz. Ondan sonra ne oluyordu? Üstte bir şey çıkacak. Başarıyla indirildi mi işte öyle bir şey diyecek. Ondan sonra haritanızı aktarabileceksiniz. Venom için gösteriyorum.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan
Reklam! Evet arkadaşlar. Biraz sinirlendikten sonra geri geldim. Yani yine Venom yazıyorsunuz. Venom yazıp en baştaki. Yani şunu ekleyeceksiniz, bir dakika. Bak bu. Bunu ekleyeceksiniz. Onu ekleyeceksiniz. O zaman arkadaşlar benden bu kadar. Geronimo.